Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz çok iyidir. Size Instagram ve YouTube'dan bize soru sorun demiştik ve siz de bize bir sürü bir sürü sorular sordunuz. Malum işte karantina, farklı şehirlerdeyiz Batur Alp'le. Batur'u Discord'dan arayacağım ve onunla birlikte sorularınızı cevaplayacağız. O zaman Discord ekranında görüşürüz. Hoşçakalın.
Ne haber kanka?
İyi canım, sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyidir ben de ya. Nerede kaldın ya?
Ne?
Nerede kaldın diyorum.
Ha kanki kusura bakma ya. Bir işim vardı, onu halletmeye çalışıyordum. Biraz ders çalıştım.
He, tamam canım, sıkıntı yok.
Öyle. Sonra direkt zaten soruları aldım ve hemen senin yanına geldim. Takipçilerimize merhaba de bakayım falan. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir.
Ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun?
Kanka yeni bir oyun buldum da Steam'den. Hoşuma gitti.
Ha.
Sardı, onu oynuyordum ya.
Arkadaşlar o zaman sorulara geçelim. Çok fazla sorusu vardı. Hani aralarından daha önce cevaplamadığımız ya da nadir cevapladığımız ya da böyle gerçekten yaratıcı bulduğum soruları seçtim aralarından. İşte Batur Alp'le birlikte yardımcı oldu sağ olsun. Hani sorum yok diyorsanız eğer, emin olun önceki soru cevap videolarımızda kesin vardır.
Aynen.
Bir dönün bakın yani. Bu arada benim gözlüğüm nasıl olmuş? Gözüme bir yorum yapın bakayım. Munshi Star diye biri sormuş abi. Güzel bir nickname'i varmış. Tıp nasıl okuyabiliriz? Çok zor mu? Şu an okuduğunuz fakülteden memnun musunuz? Ya da hangi fakülteye öneriyorsunuz? Bu sorularımı cevaplarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler demiş. Ben burada nasıl okuyabiliriz? İşte çok zor mu? Ya da hangi fakülteye öneriyorsunuz gibi cevapların kişiden kişiye değiştiğini ya da çok fazla piyasada cevabının olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradan sadece aradan okuduğunuz fakülteden memnun musunuz kısmını alıp sana soruyorum Fatura.
Kanka güzel sordun, hoş sordun da konuda doğru insan mıyım bilmiyorum.
Hı.
Bizim bir tane videomuz vardı hatırlarsın. Hangi tıp fakültesini seçmeliyiz diye. Şuraya da koyarız, buradan ulaşabilirsiniz.
Hı.
Orada da böyle bahsediyordum. Çok altına yorumlar geldi. İşte Batur Alp abi sanki zorla seçmiş gibi falan filan diye.
<laughs>
Ya ama yani doğruya doğru şimdi hani sizi de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Ya açıkçası Ankara yakın olmasaydı ben yazmazdım Kırıkkale'ni. Ben Ankara'da oturuyorum.
Anladım.
O amaçla yazmıştım ben. Ama mesela Kırıkkale'nin şeyini seviyorum hani öğrenci ortamını. Çünkü kampüs Yenişehir diye farklı bir yerde kurulmuş. Yani tamamen öğrencilerden oluşuyor. Sadece o özelliğini, sadece demeyeyim de o özelliğini seviyorum.
Yani memnun musun değil misin abi?
Eğitimimizde ortalama seviye. Yani şu anda memnunum aslında ya.
Memnun musun?
Ama tabii ki hani alacağınız puana bağlı. Hani Ankara tutuyorsa tutup da Kırıkkale'nin gelmenin mantığı yok bence.
Tabii canım, onu yapmazlar herhalde.
Sen ne düşünüyorsun kanka?
<laughs> Yani nadir hani Kırıkkaleliyse falan belki. Bu çok güzel bir soru. Bunu ikimize de soruyorum, cevaplarız. 17 yaşınıza bir mesaj gönderecek olsanız bu ne olurdu?
Hı hı.
Yani güzel, hoş bir soru, sempatik yani.
17 yaş. Abi ben bu soruyu bayağı sevdim. <laughs> Size de yanlış örnek olmak istemiyorum ama Batur Alp kesinlikle tıp yazma derdim.
<laughs> Onu 18 yaşında söylemen lazımdı kanka ama yani.
Olsun kanka 17'de kapsar. <laughs> Sıkıntı yok.
Ben kendime o saçı bir kes derdim ya.
Sen ne söyler?
Gerçekten o saçı bir kes derdim yani. 17 yaşında falan böyle saçım falan çok ilginçti böyle. Yani yüzüm şu an sakallarıma bakın. Tüysüz bir çocuğum ve bir saçım var şu kadar. Abi şu kadar saç olur mu ya?
He.
15 santim kafada saç olur mu ya? 15 santim saçım var.
Hadi.
Hani uzatmıyorum da dikiyorum bir de utanmadan yani. Bu arada önceki soruyu Arzu Yıldız sormuş, kusura bakma. Seda bir soru sormuş. Kendinizi en beğenmediğiniz videolarınızı söyler misiniz?
En beğenmediğimiz videolar.
Aynen, kendini en beğenmediğin video.
Oyunculuk olarak mı?
Her şey.
Fiziksel olarak mı?
Seç birini. Ben bu videoda kendimi fiziksel hiç beğenmedim de.
Yani düşünmem lazım ama.
Çak bir tane.
Şey videosunda çok beğenmemiştim sanırım ya. Kutuda ne var videosunda.
Ha öyle mi? <laughs>
Şapka falan biraz böyle biraz karanlık bir hava oluşturmuş. Bilmiyorum anlatabildim mi ama.
Hatırlayamıyorum o sahneyi. Yüzünü hatırlayamadığım için yorum yapamam.
<laughs> Anladım. Yani pek içime sinmemişti yani.
Anladım.
Senin kanka?
Abi benim şeydi ya, bu Hintli videom vardı ya. Senle birlikte garip garip danslar yapıyorduk. İşte ülkelere göre doktorlarda ben.
Ha,
Abi her izlediğimde cringe oluyorum.
<laughs> kanka,
Lanet bir şey ya. Yok böyle. Bana onu siz yaptırdınız zorla falan ama yani yok böyle.
kanka. Ama kanka eğlendik mi eğlenmedik mi ona bak yani.
Çok eğlendik. O an eğlenceliydi ama videodan izleyince o hareketler yok böyle bir şey. Yine güzel bir soru var ama bunun için düşünmek de gerekir ama böyle kesin aklına da gelebilir açıkçası. Sözlüde yaşadığınız en komik an.
Aha. Sözlüde. Ben düşüneyim. Yani kesin benim bir sürü vardır da aklıma gelen hani trajikomik denilebilir. Dahiliyede hoca beni sınavdan atmıştı.
Sözlü sınav.
<laughs> Bildiğin hani çık dışarı dedi.
<laughs> Ha, hani bu trajikomikmiş.
Aynen sözlü sınavda.
Ben
Kanka hani ben bu anılar çok olunca artık bir şeyden sonra trajedi falan kalmıyor.
doğru.
Şey oluyor yani <laughs> gülmeye başlıyorsun.
Birkaç yıl sonra gülmeye başlıyorsun.
Başka şey olabilir mesela. Kadın doğum sınavında benim ilk sözlü sınavımdı. O zaman tabii tam böyle şeyleri bilmiyoruz. Sistemi falan bilmiyoruz. İkili almıştı hoca bizi. Karşımda da Ayşe diye bir arkadaş vardı. İzliyorsan selam. Hoca bana bir soru sordu. O an Ayşe bana kopya vermeye çalışıyor ama şey ağzını oynatarak falan yapıyor.
Ha.
Hoca o sırada bakmıyor. Hani bir şeyler yazıyordu önünde. Arkadaş hani normalde ben yağız okuduğumu düşünüyorum. Bakıyorum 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 okuyamıyorum. Hoca ondan sonra şey dedi. Arkadaşın yeteri kadar çabalıyor ama falan filan dedi. Ama ona rağmen hala okuyamadım yani ağzını.
<laughs>
Ondan sonra da kendime çok kızmıştım. Lan niye okuyamadım diye. Senin var mı kanka aklında?
Benim de var. Benim de dahiliye. Fark ettim bilmiyorum, hep dördüncü sınıf yani anılarımız böyle baba stajların olduğu zamanlar.
Aynen.
Dahiliye sınavındayız arkadaşlar. Ben işte dahiliye sınavında bütede kalmıştım. Şimdi finalinde değil, bütünde çok değerli, öğretmeye aç, bizi öğretmeye aç, çok Çok, yani benim tabirimle efsane bir hocamız vardı. İşte Batur Alp anladı. Bunu söyledikten sonra zaten Kırıkkale Tıp'ta dahili almış herkes anladı zaten. Hocamı çok severim.
Beni sınavdan atan hocayla aynı hoca.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar şöyle büte kalınca çok hırs yaptım. Zaten finalde de çalışmışım ama birkaç eksiğim vardı. Şansa da zaten finalde onlar geldi. Neyse sözlüğünün bütüne geçtik. Çok çalışmışım ama gerçekten. Ya ve hocadan aferin almak dünyanın en zor şeylerinden biri olabilir yani. Sordu soru, pat diye cevapladım. Bir daha sordu, pat. Abi hoca böyle şakır şakır akıyorum, tamam mı? Böyle bir hayvan gibi sayıyorum. Hoca aferin dedi bana. Tamam. Aferin deyince ben bir şımardım böyle, tamam mı? Abi ya o hocanın karşısında önlüydük dersin normalde. Bana şey sordu. Örnek veriyorum. CMV'nin açılımı nedir dedi mesela, sallıyorum. Ben de dedim ki sitomegalovirüs falan. Ya salladım ben, soruyu hatırlamıyorum. Sitomegalovirüs nedir dedi mesela. CMV açılımı nedir dedi. Hocam söyledim ya, yaptım böyle. <laughs> Hocam söyledim ya deyince hoca böyle bir durdu. Yanında da başka bir hocamız vardı. Böyle baktılar birbirlerine, gülmeye başladılar, tamam mı? Normalde acınacak halime mi gülüyorlar yoksa ağzına mı diye mi gülüyorlar bilmiyorum ama onlar gülünce ben de kahkaha atmaya başladım falan, böyle garip bir andı. Şimdi anlatınca size komik gelmiyor olabilir ama benim için komik bir anıydı yani. O yüzden neyse geçelim.
Yok kanka, eğlenceli yani.
<laughs>
<laughs>
TUS'ta istediğiniz bölüm. Böyle hızlıca cevap verelim abi.
Ya çok değişiyor ya. Her puan aralığında bir cevap var aslında. Hani yüksek puan alırsam FTR olabilir belki.
Hı hı.
Ama ben aile hekimliğine kadar düşünüyorum yani.
Düşünüyor musun?
Şu an net bir cevap yok aklımda.
Arkadaşlar benim tek acil tıp.
Senin?
Acil tıp uzmanı. Başka bir şey yok yani. Benim direkt tak diye yapıştırır.
Gerçekten ya. Abi Berat manyak gibi gidiyor acile nöbet tutuyor falan. Enteresan bir adam ya.
Abi manyaklık değildir bu.
<laughs> Artık sen de acilci ol yani bir zahmet.
Bu bir zevktir falan diyor. <laughs>
Berat çok değişti arkadaşlar.
Hatice Yılmaz sormuş. Abi öncelikle bu eğitim bittikten sonra grup dağılacak mı? Bir de Berat nereli? Burada Berat nereli deyince kendi adıma böyle ego yaptım, aldım bunu. Ben kendi nere olduğunu söyleyeyim. Sonra Batur Alp grupla ilgili fikirlerini söylesin. Ben Karslıyım arkadaşlar. Doğma büyüme Kars merkezliyim.
Ya bu aslında en çok sorulan sorulardan biri. Yani biz de bu konuyu çok bilmiyoruz ama yani kendi fikrimi söyleyecek olursam şu anki çektiğimiz gibi videolara devam edebiliriz. Bilmiyorum siz seviyor musunuz bu şekilde? Veya hani şartları zorlayıp bir araya gelmeye çalışırız belki. Hani duruma göre değişir aslında, hani hangi şehirde olduğumuza, hangi bölüm seçtiğimize göre falan.
Abi bence de şöyle, tabii şanslıysak, aynı şeye denk gelebiliyorsak istediğimiz bölümlere, ne mutlu, aynı şehirde fırsat buldukça video çekebiliriz tabii ki. Hani biz bu işe çok önceden girdik ve öyle bir şey var.
Aynen.
Ama olur da farklı şehirlere denk gelirsek arkadaşlar, hani ve asistanlık süreci gerçekten yorucu bir dönem. Hani bir araya gelmek için, sadece video çekmek için zaman ayırabileceğimizi düşünmüyorum ki bir araya gelsek ancak birbirimize vakit geçir, hasret gideririz.
Ha şöyle videolar çekilebilir. Atıyorum Baturalp müsaittir. Kendisi bir video çeker belki. Ben müsaitimdir. Ben bir video çekerimdir. Ya da böyle yine görüntülü bir şekilde çekilebilir. Tabii bir araya gelebiliyorsak canla başla. Tabii ki video çekeriz. Yani bu bizim yine aktivitemizin bir parçası olur ama yani realistik olmak lazım. Biz de hep birlikte sizle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Güzel bir soru gelmiş. Hani böyle derslerden, tıptan uzakta bir soru gelmiş. Genelde hangi tarz müzik dinlersiniz? Bu tarz soruları özlediğinizi söylemiştiniz. Bu yüzden sormak istedim. Gerçekten çok samimisiniz. Sizi çok seviyorum. Lütfen hiçbir şekilde kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Kendinizi çokça sevin. Teşekkürler. Şimdi bu DM'den gelen mesaj olduğu için ismini göremiyorum ama sen videoyu izliyorsan kendi biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler senin için. Baturalp'cim hangi tarz müziklerden hoşlanırsın söyle bakayım.
Benim yani Spotify listeme bakarsan tamamen salata yani. Yani o anki duygu durumuma göre çok değişiyor. Hani çok böyle eğlenceli bir şey arıyorsam hani Hande Yener bile dinlerim. Dinlenmek istiyorsam da klasik müzik de dinlerim. İşte blues da dinlerim. Her türlü dinliyorum ben ya. Pek ayırt etmiyorum aslında. Her müzik bence kendine göre güzeldir yani.
Değil mi kardeşim?
Sen ne düşünüyorsun?
Sanatında ırkı olmaz diyorsun yani. Güzel söylüyorsun. Ben de sana katılıyorum. Ben her türlü müziği dinlerim arkadaşlar.
Ben senin yerine yok arkadaşlar, öyle bir şey yok.
Heh, pardon.
<laughs> Berat arkadaş.
Nasıl yok ya? Rap mi diyeceksin?
Kanka <laughs> sen rap dinliyorsun ya şimdi yapma. Bak üzerine ne yazıyor?
Kanki o benim dönemli bak rap'i severim.
Bak tişörtünü bir göstersene.
Oh yeah falan. Bir falan. <laughs> Şimdi tamam bak rap severim ama her rap'i dinlemem.
Aha.
Ben mesela rap'te bütünlük ararım, anlam ararım. Hani ben rap'i böyle tak tak kafa sallamalı müzik olarak görmem. Çünkü kalemi böyle en sivri sanatçılardan biridir rapçiler ve o yüzden onu severim. Ama onun dışında beni bir yanda Müslüm Gürses dinlerken de görürsünüz. Öbür tarafta manga dinler, sallıyorum hani örnek Türk sanatçılardan örnek vereyim. Dediğim gibi caz da dinlerim, blues da dinlerim, slow da dinlerim, arabesk de dinlerim. Ya canım istediğin hepsini dinlerim. Yani mesela benim Spotify listeme baksan rap, slow, işte Türk sanat müziği, Türk halk müziği diye şeylerim var. Anladın mı kardeşim? Mesela duştayken rap dinlerim. Ama mesela araba sürerken pop dinlerim atıyorum. Ya da rap dinlerim. Ama mesela uyumaya çalışırken Türk sanat müziği dinliyorum kardeşim.
Kanka
Anladın mı yani?
neyse kanka iyi ki ben seni senden daha çok tanıyorum. <laughs> Sıkıntı yok.
Şimdi falan. Aa kardeşim soğanlı menemen mi soğansız menemen mi?
Son zamanların efsane sorusu. Ben soğanın yakışmadığı yer bilmiyorum zaten ya. Yemeklerde soğan olmalı. <laughs> Tabii <laughs> bunu sana bakarak söyleme.
<laughs>
<laughs> Benim cevabım belli ya. Kesinlikle soğanlı. Sen kanka?
Soğanlı mı? Arkadaşlar ben soğan hiç sevmem, yemem. Ailem de bundan muzdariptir. Arkadaşlarım da muzdariptir. Sağ olsun bana sevdiklerine nerede hangi ortama gitsem benim için soğansız yapıyorlar. Ama kesinlikle soğansız menemen abi yani. Menemen soğansız olur. Tıpla ilgili çok sık merak edilen bir soru. Şu tıp okuma sürecinde sizi en çok zorlayan şey neydi?
Beni ders çalışmak. Abi ben ders çalışmayı sevmiyorum.
Evet.
Sevmiyorum abi.
Kanka ben ileride akademisyen falan olursam var ya videolar sıkıntı. <laughs> Öğrenciler bu videoya karşıma gelin.
Hocam siz de ders çalışmayı sevmiyormuşsunuz, bizi niye zorluyorsunuz falan diye böyle.
Aynen.
<laughs> Oğlum bizim zamanımızda öyleydi falan diye anlatırsın kanka.
Yani tıp okuyorsanız arkadaşlar gerçekten çalışmak gerekiyor. Yani çalışmadan tıp bitmiyor. Ben denedim ama olmuyor. <laughs> İlla ki bir yerde tökezliyorsunuz. Özellikle 4. sınıftan sonra stajlar başlayınca sözlere çalışmak, komitelere çalışmak gibi olmuyor. Yani çok daha detaylı ve başkasını anlatacak seviyede öğrenmeniz gerekiyor. Bu anlamda ben çok sıkıntı yaşadım. Hani komitelerde çıkmış çalışarak falan geçebiliyorsunuz ama stajlarda o yemiyor açıkçası.
Beni en çok zorlayan şey gerçekten bu sınav stresiydi. Sınav stresinin getirileri zorladı. Hani dediğin gibi ders çalışmak, işte okulun uzaması korkusu, geçip kalma tedirginliği.
Aynen.
Hani bunlar zorladı. Arkadaşlar bir soru daha var. Bayağı bir yanlış anlaşılma var. Bu yanlış anlaşılmayı düzeltelim diyorum. Abi tıp okurken 4 ve 5. sınıfta asistan oluyorsunuz demiştiniz. Bir videonuzda da peki 4 ve 5. sınıfta asistan olmak ile 6. sınıfta intern olmak arasındaki fark nedir? Yani asistan olunca ne oluyor? Aslında bak sana söyleyeyim, burada farklı diller arasındaki şeyler. Şimdi asistan, intern ve stajyer kardeşim.
Tabii tabii.
Hepsi aynı şey aslına bakarsan, <laughs> tamam mı?
Evet.
Ama buna bir açıklık getirelim. İzninle Baturalp'cim hızlıca bir açıklık getirmek istiyorum. 4. ve 5.
Tabii tabii.
sınıfta stajyer doktor olursunuz. Doktorluğa ilk adımdır. Asistan olmazsınız. 6. sınıfta intern doktor olursunuz. 6. sınıfta artık derslerden arınıp, sınavlardan arınıp, tabi bazı bölümlerin yeterlik sınavları olur, onlar hariç. Daha böyle pratiğe yönelik, işte hastanede direkt birebir çalışmaya yönelik hal alırsınız. Asistanlık süreci TUS sınavını kazandıktan sonra başlar. TUS sınavını kazanırsanız ve hani mesela ben ne dedim, acil tıp. TUS'u kazanıp acil tıpa gittiğim zaman acil tıp asistan olurum. Hani sıralamaya göre baktığınızda asistan, intern, stajyer diye gider, haberiniz olsun yani.
Arkadaşlar birçok soru geldi bize. Hani içlerinden en çok cevaplanması gerekenleri, bize göre önemli olanları seçmeye çalıştık. Hani olabildiğince Instagram'dan geri dönüş yapmaya çalışacağız fakat geri dönüş yapamazsak da şimdiden özür dileriz. Zaten cevaplayamadığımız soruların hani birçok kısmı önceki soru cevap videolarımızda var zaten, Berat'ın da söylediği gibi. Oradan ulaşabilirsiniz. O zaman umarız sorularınıza cevap verebilmişizdir. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar, bunu unutmayın. Biliyoruz çok video atamıyoruz. Bunun için kusura bakmayın ama sınav dönemimiz de yaklaştı. Şu anda tekrardan sınav dönemine giriyoruz. Ama bir yandan video atmaya devam edeceğiz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.